Alex de Souza'dan Flash Galatasaray sözleri. 2004-2012 yılları arasında Fenerbahçe forması giyen ve sarı lacivertli forma altında gösterdiği performans adına efsaneler arasına yazdıran Alex de Souza, 2006-2008 yılları arasında Fenerbahçe'yi çalıştıran Zico'nun YouTube kanalına konuk oldu. Fenerbahçe'nin ezeli rakibi Galatasaray ile oynadığı derbiler hakkında konuşan Brezilyalı eski yıldız, bilmeyenlere Fenerbahçe Galatasaray derbisini anlatmak da çok zor. Gördüğüm tartışmasız bir numaralı derbi. Fenerbahçe Galatasaray maçları gerçekten inanılmaz. Derbiden bir hafta önce iki takım da başka rakiplerle oynuyor. Ama kimse o maçları konuşmuyor dedi. Koronavirüsü salgını sebebiyle tüm spor faaliyetleri dururken kulüpler ve sporcular boş durmuyor. Brezilyalı efsane Zico da Kanal Zico 10 adlı YouTube kanalında sevenleriyle buluşmaya devam ediyor. Birçok futbolcuyu, teknik direktörü ve spor insanını kanalında ağırlayan Zico'nun son konuğu Türkiye'nin yakından tanıdığı ve Fenerbahçe formasıyla taraftarın gönlünde taht kuran Alex de Souza oldu. Zico, Alex'e kısa sorular sorarken çarpıcı yanıtlar aldı. Hangi stat daha iyi? Estadio Couto Pereira mı? Palestra Italia mı? Mineiro mu? Sorusuna Alex, hiçbiri, Şükrü Saraçoğlu yanıtını verdi. Bana göre dünyanın en büyük çekişmesi Fenerbahçe Galatasaray diyen Zico'ya Alex'in cevabı ise şu şekilde oldu. Bilmeyene Fenerbahçe Galatasaray'ı anlatabilmek çok zor. Gördüklerim arasında tartışmasız bir numara. Fenerbahçe Galatasaray gerçekten inanılmaz. Ben bir maçın 15 gün boyunca oynandığını ilk defa gördüm. O maçtan bir hafta önce iki takım da başka takımlarla oynuyor ama kimse o maçları konuşmuyor, düşünmüyor. Ve Zico oyuncularına bu maçtan önce başka bir maç olduğunu anlatmak zorunda. Tansiyonu yüksek birçok derbi oynadığını belirten Alex, Palmeiras Corinthians derbisi dahil çok büyük maçlar oynadım. Hiçbir Corinthians taraftarı bana bir şey atmadı. Galatasaray'a karşı oynadığımızda bize atılan en ufak şey koltuklardı. Açık çakı bile atılmıştı. Takımları sahasında 10 maç seyircisiz oynayacak olsa bile umurlarında değildi ifadelerini kullandı. Fenerbahçe ile Galatasaray, Emre Kılınç ve Mert Hakan Yandaş için pusuda. Geçtiğimiz sezon Galatasaray Vedat Muriç ve Deniz Türüç transferinde karşı karşıya gelen ve iki oyuncuyu da renklerine bağlayan Fenerbahçe, ezeli rakibiyle yaz transfer döneminde iki isim için karşı karşıya gelecek. Sarı lacivertliler sözleşmeleri bitecek olan Sivasspor'un iki yıldızının Emre Kılınç ve Mert Hakan Yandaş'ın istatistiklerini inceliyor. Transfer döneminde büyük savaş bekleniyor. Geçtiğimiz sezon Vedat Muriç'in transferinde karşı karşıya gelen Fenerbahçe ile Galatasaray bu sezonda Demir Grup Sivasspor'un yıldızları Emre Kılınç ve Mert Hakan Yandaş için birbirlerine rakip olmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertli kurmayların iki oyuncunun istatistiklerini incelemeye aldığı konuşuluyor. Sivasspor'un şampiyonluk potasında yer almasında önemli rol oynayan Mert Hakan ceza sahası dışından en fazla şut atan, en fazla kilit pas veren ikinci oyuncu.
Emre Kılınç ise en fazla kilit pas veren ve kontra atakta en fazla şut atan oyuncu olarak dikkat çekiyor. İkisi de 25 yaşında olan ikiliden Mert Hakan Süper Lig artı Ziraat Türkiye Kupası'nda bu sezon 10 gol artı 4 asist üretirken Emre Kılınç ise 8 gol artı 6 asistlik katkı sağladı. Kanatlarda ve oyunu çözecek adam konusunda sıkıntı yaşayan Fenerbahçe'nin yerli ve yerli olma avantajına da sahip olan iki oyuncu için gelecek raporlar ışığında teklifte bulunması bekleniyor. Öncelikli hedefin ise Emre Kılınç olduğu ifade ediliyor.